Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'ye yine güncelleme gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben güncellemenin nasıl olduğunu bilmiyorum. Zaten ben Cadılar Bayramı güncellemesi çekmiştim. Değişik bir güncelleme gelmiş galiba. Bakacağız. Ne oluyor ya? Oha. Sürpriz kutu mu? Bir dakika. Wow. Sürpriz kutular gelmiş yine. Ama keşke elmasım olsaydı. Elması biriktirip alabilirim. Merak ediyorum ben şunu. Başka bir şey var mı? Yok. Tek bu var. Hoş geldin. Bugün şanslı mısın? <laughs> Her kutu harika ödüller kazanmak için yeni bir şans. Yani güncelleme bu kadarmış arkadaşlar. Ben değişik bir şey geldi sandım. Daha bir şey var mı? Bir dakika. Yok. Yok. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye. I love you too.